Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün eşi Hayrünnisa Gül, Pazar günü Metin Sabancı Okulları'nın İstanbul'da düzenlenen açılış törenine katıldı. Tören alanına gelişinde Türkan Sabancı, Güler Sabancı, Dilek Sabancı ve okul yetkilileri tarafından karşılanan Bayan Gül, konuşmasına eğitimin önemine vurgu yaparak başladı. İnsanın sürekli gelişen bir varlık olduğunu ve gelişmenin en önemli yolunun da eğitimden geçtiğini belirten Bayan Gül, sözlerini şöyle sürdürdü.
Doğduğumuz andan başlayan ve nefes almak gibi hayatımızın son aşamasına kadar devam eden bir süreç. Bugün hızla değişen dünyamızda bir ülkenin zenginliği sahip olduğu eğitimli insan gücüyle ölçülüyor. Bu nedenle eğitime yapılan yatırım, geleceğe yapılan yatırımdır anlayışıyla eğitimin en öncelikli mesele olarak ele alınması gerektiğini düşünüyorum.
Genç ve dinamik bir nüfusa sahip olan Türkiye'de yaklaşık yirmi milyon öğrencinin eğitim gördüğünü belirten Bayan Gül, ancak maalesef hepsinin imkanları eşit değil. Maddi imkansızlıklar içindeki başarılı çocuklarımız çoğu zaman hak ettikleri yerlere gelemiyor. Biz de bu konuya dikkat çekmek ve elimizden geldiğince bu çocuklarımıza sahip çıkmak amacıyla seksen bir ilden seksen bir Yıldız projesini hayata geçirdik. Sporda ve derslerinde başarılı olan çocuklarımızı himayemize alarak maddi manevi destek sağlıyor, her türlü sorunlarında yanlarında olmaya çalışıyoruz. İtiraf edeyim ki biraz kalabalık bir aileyiz. Şu anda iki yüz kırk üç çocuğum var ve bu sayı her yıl katlanarak artıyor. Manevi anneleri olarak onların başarılarıyla gurur duyuyorum diye konuştu. Konuşmalarının ardından Türkan Sabancı ve Dilek Sabancı tarafından Bayan Gül'e plaket verildi. Bayan Gül de Erol Evgin'e vakıf adına bir plaket sundu. Törenin ardından okulu gezen ve çalışmalar hakkında bilgi alan Bayan Gül, bazı sınıfları ziyaret ederek eğitim gören çocuklarla sohbet etti. Bayan Gül, dokuz çocuk ve üç gönüllü öğrencinin bulunduğu Yaratıcı Sanatlar Grup Terapisi odasını da ziyaret ederek çocuklarla birlikte bir süre terapi yaptı. Pazartesi günü Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, önce İsveç Dışişleri Bakanı Carl Bildt ve beraberindeki heyeti, ardından Mid-Atlantik Türkiye-Amerikan Dernekleri Federasyonu Başkanı Mahmut Yeter ve beraberindeki heyeti, Salı günü ise Türkiye'nin Mogadişu Büyükelçisi Cemalettin Kani Torun'u Tarabya Köşkü'nde kabul etti. Çarşamba günü yirmi yedinci İSEDAK toplantısı açılış töreni için gittiği İstanbul Kongre Merkezi'nde Hakkari'deki terör saldırısına ilişkin bir açıklama yapan Cumhurbaşkanı Gül, şunu kimse unutmamalı ki bize bu acıyı çektirenler misliyle çekeceklerdir. Devletimizi bu saldırılarla sarstıklarını zannedenler, hizaya getireceklerini zannedenler göreceklerdir ki bu saldırıların intikamı çok büyük olacaktır ve misliyle de alınacaktır, dedi.
Cumhurbaşkanı Gül, silahlı Türk devletine savaş açarak bir yere varılamayacağını eninde sonunda göreceklerdir. Bunlara yataklık edenler, bunların bu şekilde at koşturmasına fırsat verenler de muhakkak ki derslerini çıkartmaları gerekir. Onların da neticelerine katlanmaları gerekir. Bütün dünya şunu bilmeli ki, Türkiye azimli kararlı bir şekilde terörle sonuna kadar mücadele edecektir ve terör karşısında hiçbir şekilde sarsılmayacaktır ve bu işi bitirmek için sonuna kadar elinden gelen her şeyi yapacaktır şeklinde konuştu. Cumhurbaşkanı Gül sözlerini şöyle sürdürdü.
Türkiye'deki demokratik gelişmeleri eğer terör neticesinde elde ediyoruz zahabına katılanlar varsa şunu bilmelidirler ki büyük bir tarihi yanılgı içerisindedirler. Kendi halkımızı kucaklamak, kendi halkımıza şefkat göstermek, kendi halkımızın hak ve hukukunu korumak başka bir şeydir. Ama teröre karşı asla taviz vermeden sonuna kadar kararlı bir şekilde mücadele etmek ise bizim hem devletin hem de milletin kararıdır. Bir kez daha şehitlerimize rahmet diliyorum. Bütün milletimize de başsağlığı diliyorum.
Daha sonra yirmi yedinci İSEDAK toplantısının açılış konuşmasını yapan Cumhurbaşkanı Gül, İSEDAK coğrafyasında barış, güvenlik, istikrar ve refahın sağlanması büyük önem arz etmektedir. Bugün coğrafyamızda cereyan eden toplumsal hareketler değişimin zamanının geldiğinin, geri döndürülemez bir dönüşüm sürecinden geçmekte olduğumuzun kanıtıdır dedi. Bu dönüşüm sürecinin dayanışma ve işbirliği içinde etkin bir şekilde yönetilmesinin, ülkelerimizin bu süreçten daha demokratik, istikrarlı ve müreffeh olarak çıkmasına yönelik fırsatlar sunacağını ifade eden Cumhurbaşkanı Gül, küreselleşme olgusunun her alanda etkisini arttırdığı günümüzde malların, insanların, bilginin ve sermayenin dolaşım hızında baş döndürücü gelişmeler yaşandığını belirtti. Cumhurbaşkanı Gül, İslam İşbirliği Teşkilatı içinde sermayenin serbest dolaşımına hizmet edecek mali işbirliği çalışmalarını teşvik ettiğini belirterek, tüm üyeleri bu çalışmalara aktif olarak katılarak işbirliğinden oluşacak sinerjiden yararlanmaya çağırdı. Cumhurbaşkanı Gül toplantıya katılan heyet başkanlarını İstanbul Kongre Merkezi'nde kabul etti. Cumhurbaşkanı Gül aynı gün önce Amerika Birleşik Devletleri Kongresi Türkiye Çalışma Grubu ve Amerikan Türk Koalisyonu heyetini, ardından Türk-Amerikan Dernekleri Asamblesi Yönetim Kurulu Başkanı Ergün Kırlıklıovalı ve beraberindeki heyeti de Tarabya Köşkü'nde kabul etti. Perşembe günü sabahı Somali Cumhurbaşkanı Şerif Şeyh Ahmet'le Tarabya Köşkü'nde görüşen Cumhurbaşkanı Gül, daha sonra Ankara'ya geçerek Hakkari'de şehit olan Piyade Çavuş Yunus Yılmaz için Kocatepe Camii'nde düzenlenen cenaze törenine katıldı. Cumhurbaşkanı Gül camiye gelişinde şehit Çavuş Yılmaz'ın ailesine taziyelerini iletti.
Cumhurbaşkanı Gül Cuma günü ise İran Dışişleri Bakanı Ali Ekber Salihi ve beraberindeki heyeti Çankaya Köşkü'nde kabul ederek bir süre görüştü. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun da bulunduğu kabulde Türkiye'nin terörle mücadeledeki kararlılığını vurgulayan Cumhurbaşkanı Gül, bu konuda İran'la güvenlik birimlerimiz arasında ihdas edilen işbirliğinin süreceğini ifade etti. Bu yıl Şubat ayında İran'a gerçekleştirdiği ziyaret sırasında ikili işbirliği alanlarında kararlaştırılan hususlarda kaydedilen ilerlemeler hakkında her iki Dışişleri Bakanı'ndan bilgi alan Cumhurbaşkanı Gül, Türkiye ve İran'ın bölgesel gelişmeler konusunda her seviyede istişareleri sürdürmelerinin önemine işaret etti. Cumhurbaşkanı Gül aynı gün TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ve beraberindeki sivil toplum kuruluşları temsilcilerini de Çankaya Köşkü'nde kabul etti. Kabulde Türk İş Başkanı Mustafa Kumlu, Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Bendevi Palandöken, Kamu Sen Başkanı İsmail Koncuk, Memur Sen Başkanı Ahmet Gündoğdu, Türkiye Barolar Birliği Başkanı Vedat Ahsen Coşar, Türkiye Noterler Birliği Başkanı Fahri Köse, TÜRMOB Başkanı Nail Sanlı, Türk Veteriner Hekimleri Birliği Başkanı Mehmet Alkan, TİSK Başkan Vekili Tandoğan Tokgöz ve TÜRSAB Yönetim Kurulu Başkanı Başaran Ulusoy yer aldı.